Bu arada bunu alırken şöyle yapmayın. Böyle minik minik gidin. Cımbıza da tüylerinizi alabilmesi için zaman tanıyın.
Is this really happening? I can't.
Şimdi ben de dediğim gibi acımamıştı ama Veysel'de biraz bir tık daha acıdı galiba kolları. Bana soracak olursanız ben bir arkadaş olarak bunu öneririm. Çünkü fiyatı daha uygun. Teknomosh'tan herkese bir videodan daha selamlar. Bugün kişisel bakım kategorimize yeni bir ürün ekleyeceğiz. Yanımda bir epilatör cihazı var. Daha önce kanalımızda epilasyon cihazlarını, cilt bakım cihazlarını vesaire incelemiştik. Bugün Philips'in bir epilatörünü inceleyeceğiz. Ben herhalde kendime bildim bileli pek çok tüy alma konusunda pek çok farklı şey denedim. Ama epilatör hep evde elimin altında olan bir şeydi ve belki de yüzde altmış, yüzde yetmiş oranla hep epilatörü tercih ettim. Şimdi epilatörle tüy alma, kimler epilatörle tüy alabilir ya da işte canı acıtıyor mu, batık yapıyor mu? Bu tip soruları bu videoda cevap vereceğiz ama önce kutumuzu bir açalım. Bu Philips'in Setaline diye okuyorum modeli, bacaklar için diye burada belirtmişler ama mesela kullanma kılavuzu var içinde. Orada vücudun diğer bölgelerini de gösteriyor ama burada bacaklar için diye belirtmiş. Bizdeki B R E iki yüz yirmi beş modeli. üç tane modeli var bu Sateline'ın. B R iki yüz yirmi beş, iki yüz kırk beş ve iki yüz elli beş. Bizdeki iki yüz yirmi beş dediğim gibi. Bunu tercih etmemizin sebebi de Trendyol'da en çok satan bu modeli olmuş. Diğer modeller arasındaki farkları da şimdi anlatacağım. Şöyle kutuyu şuradan açıyorum. Arkada yapıştırılmış bir garanti belgesi var bu arada. Benim açıkçası bununla ilgili en sevdiğim şey bir fiyatı oldu. İki de başlığının yıkanabiliyor olması oldu. Çünkü şu başlık benim dediğim gibi evde var, kullanıyorum. Benimki Braun'un. Hatta o Braun'un epilatörünü ben on altı on yedi yıl oldu alalı. altıncı sınıfa gidiyordum. Okula gelmişlerdi. İşte erkeklere işte jilet markaları, işte kızlara hijyen markaları falan geliyordu böyle. Bize bir kitapçık dağıtmışlardı. otuz lira kuponu vardı. O kuponun geçtiği bir bayiye gitmiştik annemle. otuz liraya Braun'un epilatörünü almıştım ve hala onu kullanıyorum. Ama işte benimkinin başlığı bu çıkmıyor, yıkanmıyor. O yüzden temizlemesi çok zor. Bu aralarını temizlemek için içinden benimkinin fırçası çıkmıştı mesela. Burada fırça yok. Onun da sebebi yıkanabiliyor oluşu. Şöyle ittirip çıkartıyorsunuz. Yine böyle koyuyorsunuz. Bu tarafa ittiriyorsunuz. Takılıyor. Çok güzel. İki tane hız ayarı var. Bunlara işte birinci kademede daha yavaş, iki de daha hızlı dönüyor. Buradaki cımbızlar o kadar hızlı almaya başlıyor bu sefer. Toplamda az önce bahsettiğim üç modelde de otuz iki tane cımbız bulunuyor. Bu cımbız sayısı önemli çünkü daha çok tüy alabiliyor tek geçişte mesela. Açıkçası tutuş, konfor vesaire anlamında da gayet güzel. Şarjlı değil, kablolu çalışıyor. Bu önemli. O yüzden şarj kablosunun uzunluğu da önemli. Bazıları şarjlı çalışıyor mesela. Bazıları duşta falan da kullanabiliyorsunuz. Şöyle bir şu kablo uzunluğuna bakmak istiyorum. Çünkü mesela benimkinin bayağı bir uzun kablosu. Bunu, bu da öyle. Hı, maşallah. Bakalım şimdi. Şöyle bir, şöyle iki metrelik bir uzunluğu var. Bence gayet ideal. Benimki de aşağı yukarı böyle iki metrelik bir uzunluğa sahip. Direkt işte kendi adaptörü şöyle kaldıralım. Bir kullanma kılavuzu, bir de garanti belgesi çıkıyor ve cihazımızla baş başayız. Şimdi isterseniz şöyle yapalım. <laughs> Bugünü özel kollarımı almamıştım. Kamerayı daha yakına alalım ve tüylerimizi almaya başlayalım. İlk başta adaptörü taktım. Birinci kademede bir çalıştırıp sonra ikiye alacağım. Bir sesine de bakmak istiyorum. Şöyle birinci kademedeki sesi ve dönüş hızı bu şekilde. İkiye aldığımızda bir tık daha hızlı döndüğünü buradan görebiliyorum. Sesi çoğunlukla zaten epilatörlerde bu şekilde oluyor. Yani daha düşük bir ses beklemiyordum. Sadece biraz makine sesi çok, o cızırtı ve tıkırtı sesini çok fazla duyuyorum benimkine göre ama bence yine de çok güzel. Şimdi bir performansına ufaktan bakmaya başlayalım. Önce bir tane şöyle geçeceğim. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek. Şimdi bu uzunluk alabilmek için yeterli bir uzunluk. Bazıları bir tık daha uzun. Bu gayet yeterli. Şu mesela kolumun üst tarafları biraz daha uzun ama bu kadar çıktığında da alabilirsiniz. Şimdi deneyelim. Bu arada kıl rengi ve inceliğini görüyorsunuz. Çok ince. Sizin kılınızın renginden ziyade kalınlığı ne kadar kalınsa tabii ki canınız o kadar çok acıyacaktır. Şimdi şöyle birinci kademede bacaklar için iki, kol için bir ideal. Yani bu acıtma değil. Tabii ben alışkınım. Onu tekrar söyleyeyim. Bu arada bunu alırken şöyle yapmayın. Böyle minik minik gidin. Cımbıza da tüylerinizi alabilmesi için zaman tanıyın. Zaten görüyorsunuz cımbızın tüylerinizi aldığını. Eğer böyle böyle yaparsanız bu şekilde o zaman büyük ihtimalle tüyler kırılacak ve ikinci geçişinizi almayacak. O yüzden yavaş yavaş böyle nazik nazik ilerlerseniz daha iyi. Buradaki his biraz daha karıncalanma tarzı. Ama dediğim gibi kıl kökleriniz ne kadar kalınsa, ne kadar güçlüyse canınız o kadar daha acıyacaktır. Şimdi mesela şurada küçük bölgeyi aldım. Gayet yumuşak ve hoş gözüküyor. Buralarda tüyleri görüyoruz. Burada görmüyoruz. Şimdi buralara da yapacağım ama buradaki tüylerin çıkışının şöyle olduğunu görüyorsunuz. O yüzden bunları böyle alacağım. Buradakiler aşağı doğru geldiği için burayı yukarı doğru aldım. Benim tabii genetik, yani sizin farklıdır. Şurası bu tarafa doğru çıkıyor. Burası da yukarı doğru çıkıyor. Bunu da aşağı doğru alıyorum. Tüyünüzün çıkış yönünün tersine doğru almanız lazım.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised.
Bitirdim şimdi bu kolumu. Zaten bir dakika mı üç dakika mı ne sürüyor? Çok kolay, hızlıca alabiliyorsunuz. Koltuk altınızı vesaire de alabilirsiniz. Dediğim gibi benim canım acımıyor. Canınız acısa da bu arada ilk zamanları hatırlıyorum almaya başladım. Canım acıyordu, çok acıyordu. Üstelik ağda yaptıktan, hani ağdadan epilatöre dönüyordum. Jiletten değil, onu söyleyeyim. O halde bile canım acıyordu. Ama yıllar içinde kullana kullana kıl köklerim artık zayıfladı ve ayrıca ağdadan sonra yağ sürüyorsanız eğer, yani o kılların kökleri çıkıyor ve siz o kökleri yağ ile besliyorsunuz. Yağ da sürmeyin. Burada güzel olan o. Yani tüyünüzü alıyorsunuz ve bir şey sürmenize gerek yok. Böylelikle kıl kökleri beslenmiyor. Çok uzun vadede kıl kökleri zayıflıyor. Yani benim açıkçası öyle oldu. Daha güçlü kökleri olmadıkları için canınıza daha az acıyor. Şimdi şöyle aradaki farkı da bir görelim. Dediğim gibi bu hani tüylerimin tamamen çıkmış hali değil. O yüzden çok bir şey Gözükmüyor, belki belli olmuyor. Bir de esmer olduğum için ve tüylerimin rengi de çok koyu olmadığı için çok belli olmuyor ama ben görebiliyorum tabii alışkın olduğum için. Şimdi şöyle bir şey yapacağız Veysel. Bir erkekte de denemek istiyorum. Hem dediğim gibi benim acı eşiğim yükseldi artık bunu kullanmaktan. O yüzden acıyor acımıyor diyemiyorum ama Veysel'in tüylerini de bir denersek hem aradaki farkı da görebiliriz. Hem de canı acır mı acımaz mı onu da bir görebiliriz. Hadi gel gel. <laughs> Evet, kurbanımız yanımızda. <laughs> Şimdi Veysel'in tüyleri hem çok fazla var kollarında, hem uzun hem de daha koyu renkli.
Hazırım, bekliyorum.
O yüzden daha iyi gözükeceğini düşünüyorum. Sonucu daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum. Hem de epilatöre alışkın olmayan birinin <laughs> tepkisini de görmüş olacağım. <laughs> Özür dilerim. Bunu mu alayım? Hı? Ben mi alayım, sen mi alacaksın?
Al bunu.
Ben alayım, bir şey olmaz.
Lütfen sen yap.
<laughs> Ama acıyacak mı bir söyle.
Dur.
Ne oldu?
Şey yapalım mı?
Ne?
Şuradan şöyle al böyle. Yani şu şurayı bir al, tamam, acıyacak mı ona göre devam edelim.
Tamam.
Aa! Aa!
Abartma, dur, sakin ol. Bekle, geçecek.
Lan neyi sakin ol.
Tamam, benim bu kadar acımıyordu. Sakin ol biraz. Uyuşmadı mı?
Ne uyuşması? Acıyor şu an, bir saniye.
Dayanılmayacak bir acı değil yani, onu diyorum.
Terledim bak, avucumun içi terledi. Böyle kalmaz değil mi? Hepsini alırız.
Alırız. Ama böyle ağlayacaksan alamayız yani. Şimdi ben de dediğim gibi acımamıştı ama Veysel'de biraz bir tık daha acıdı galiba kolları.
Bir tık değil.
Daha mı çok acıdı?
İki tık.
on üzerinden kaç veriyorsun?
Yedi.
Ben bir. Ben bir veriyorum.
O. Oram çok acıdı.
<laughs> Yukarı çıktıkça acır.
Evet.
Evet, bende çok belli olmamıştı ama burada belli oluyor bayağı. Baya bayağı kaymak gibi oldu Veysel'in kolu. <laughs> Acısına da on üzerinden yedi verdi ama bence ilk deneyimi olduğu için yedi verdi.
Evet.
Sürekli sürekli alışsa almaya gittikçe o acı şeyi düşer yani, öyle söyleyeyim. Ben de bir verdim on üzerinden. Çünkü gerçekten hiç acımıyor. Böyle karıncalanıyormuş gibi bir his oluyor. Sonrasında kolunuz uyuştuğu için hiçbir şey hissetmemeye başlıyorsunuz. E, bacakta vesaire de yine aynı şekilde. Evet, güzel. Bugün kişisel bakım günüydü. <laughs> Teşekkür ederiz bize.
Evet.
Kıllarını da alıp gidebilirsin <laughs> şu
Bu arada sadece şey, e, yoğun bölgeler acıdı. Buralar hiç acımadı.
Evet. Bir de şuralar acır çok. Buralar, şurası. Daha ince deri ya. Burası daha kemiğine yakın. Evet, denemelerimizi yaptık. Dediğim gibi üstüne sadece bacaklar için yazsa da kollarınızda da kullanabilirsiniz. Diğer bölgelerde de bence kullanabilirsiniz. Ama buna sadece bacaklar için yazmaları sebebi biraz satış stratejisiyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bahsettiğim diğer iki modelde işte bir tanesinde hassas bölge başlığı falan var. Fiyatı biraz daha pahalı. Şimdi bunları anlatacağım. İsterseniz önce bunun fiyatıyla başlayalım. iki yüz yirmi beş olan modeli dört yüz kırk lira, internette en çok satan da bu zaten. Bunun burası mor. iki yüz kırk beş modeli, şurası yeşil olan modelin içinde ergonomik başlık diye bir başlık var. Ekstra geliyor. O da beş yüz altmış liraya satılıyor. Bir de iki yüz elli beş diye bir modeli var. Onun da burası pembe. Onun içinde işte kesesi var, lambası var, ışıklı. Yani şöyle yaparken ışığıyla birlikte işte kıllarınızı görüyorsunuz falan. İçinde yine iki tane, bir tane hassas bölge başlığı, bir tane masaj başlığı diye iki tane başlık var. Kesesi var. O da beş yüz elli T L. Aslında az öncekinden daha uygun şu an. Büyük ihtimalle saçma bir pazarlama karışıklığı yaşanmış. Hepsi buradan baktım ben bu arada bu fiyatlara. Herhangi birini tercih edip alabilirsiniz. Diğerleri bununla tamamen aynı. Hepsinin içinde otuz iki tane cımbız var. Sadece diğerlerinin içine işte ışık koymuş bir tanesine. İşte diğerine başlıklar koymuş. Özel bölgelerinizi de alabilirsiniz bu başlıklar yardımıyla falan diye. Ama birbirinin hiçbirinden bir farkı yok aslında. O yüzden eğer tercih edecekseniz bana soracak olursanız ben bir arkadaş olarak bunu öneririm. Çünkü fiyatı daha uygun ve diğerlerinin yaptığı ekstra pek bir şey yok aslında. Ben açıkçası memnun kaldım. Güzeldi Philips'in bu ürünü. Braun'la bunun cımbızlarının farkları var. O kadar bence yani. Bir de yıkanabiliyor olması şu kısmının suyun altına sokulabiliyor olması çok güzel. Ama bana soracak olursanız yıkar yıkamaz buraya takmayın. Yıkayın, kurutun, sonra kullanın. Ya da her kullanımdan sonra yıkayın. Önerim bu yönde olurdu. Bu videomuzun da bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Umarım video sizin için oldukça faydalı olmuştur. Veysel'e de emekleri için katkılarından dolayı teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.